Merhaba. Bir önceki videoda hücre neden bölünür sorusuna cevap aradık. Amitoz ve endomitozu, hücre döngüsünün evrelerini ve bu bağlamda hücre ister mitoz isterse mayoz geçirecek olsun interfazın temel evrelerini gördük. Hücre bölünmesi için en temel ve en gerekli olay, yani D N A'nın kendisini eşlemesi, hücre bölünmesinin içerisinde değil, interfazda S evresinde gerçekleşiyor. Bunu unutmayın. Bu videoda ise mitozu ve evrelerini göreceğiz. Görelim o zaman. Hatırlarsanız hücre belli bir büyüklüğe ulaştığında bölünme emri veriliyordu. Bölünme emrinin nedeni yüzey hacim oranının azalması, madde alışverişinin aksaması, yani hacim dediğimiz sitoplazma ve organellerde gerçekleşen olaylar için gereksinilen madde alışverişi için hücrenin yüzeyi dediğimiz hücre zarının yetersiz kalması, çekirdeğin hücreyi kontrolde bir takım sorunlar yaşaması ve buna bağlı olarak da hücrenin diğer hücrelerle olan iletişiminin zayıflamasını sayabilir. Bütün bunların sonucunda bir bölünme emri veriliyor ve D N A kendisini eşliyor. Tabii ki bu videoda işleyeceğim mitoz ve bir sonraki videoda işleyeceğim mayoz ökaryotlara özgü bölünme şekilleri olup prokaryotlarda görülmeyen bölünmelerdir. Artık vakti geldi şu kromozom, kromatit, kromatin ağ, kromatin iplik, kardeş kromatit kavramlarına bir göz atalım. Ben size bazı kişiler söyleyeceğim ama siz de bana bu kişilerin cinsiyetini söyleyeceksiniz, tamam mı? Gelin, kaynana, hamile, anneanne, babaanne, hepsinin cinsiyeti kadın değil mi? Peki adları neden farklı? Çünkü bir kadının hayatının farklı dönemlerini farklı isimlerle adlandırıyoruz ve bu bize ekstra bilgiler sağlıyor. Mesela bir kadına babaanne dediğimizde bu kadının bir oğlu olduğunu ve bu oğlundan da bir torunu olduğunu artık biliyoruz demektir. Tam da bu yüzden biz bir kromozomun farklı dönemlerine farklı adlar veririz. Örneğin kromozoma kromatin iplik ya da kromatin ağ dediğimizde interfazdaki ince uzun karışık iplikler halini kastediyoruz demektir. Nasıl ki bir saç fırçasına dolanmış saç tellerinin ince uzun karışık iplikler halinde olduğunu görüyoruz ama hangi saç nerede bitiyor, diğeri nerede başlıyor ayırt edemiyorsak ya da bu fırçada kaç tane saç teli olduğunu ayırt edemiyorsak İnterfazda da kromozomları ince uzun karmaşık iplikler halinde görüyoruz. Tıpkı saç fırçasındaki saçlar gibi ve kaç tane kromozom olduğunu interfazda ayırt edemiyoruz. Ki kromozomların bu halini bir tabak spagetti makarnaya benzetmiştik hatırlarsanız. Kromozomlar kromatin iplik halindeyken D N A'lar daha rahat bir halde olduğundan bütün R N A çeşitleri de rahat rahat sentezlenebilir. Çünkü kıvrılmalar ve katlanmalar henüz yoktur. Bu haline kromatin iplik dediğimiz kromozomlar interfazın S evresinde kendilerini eşliyorlar ve D N A miktarı iki katına çıkıyor. Düşünün ki sekiz tane kadın var ve bu kadınların sekizi de hamile. Kadın sayısında bir değişim olur mu? Olmaz ama can sayısı iki katına çıkmıştır. Kromozomlar da kendini eşlediğinde her bir eşlenik kromozoma kromatit diyoruz. Yani birbirinin tıpatıp aynısı olan iki kromozom oluştu aslında ve biz bu tıpatıp aynı kromozomlara kardeş kromatitler diyoruz. Öyleyse biz bir kromozoma ne zaman kromatit demeye başlıyoruz? Kendini eşlediğinde. Ve kromatit dediğimiz her durumda kromozomu hamile gibi düşünebilirsiniz. Henüz doğum gerçekleşmedi ve bu kromatitler birbirinden ayrılmadı. Birbirlerinden ayrıldıkları andan itibaren bu kromatitlere, kardeş kromatitlere tekrar kromozom demeye başlayacağız. Eh, doğum yapan kadına da artık zaten hamile demediğimiz gibi. Şeklimizde görülen örnekte başlangıçta yani G birde dört tane kromozom vardır ve spagetti tabağı gibi görünürler. Kromozomları ayırt edemiyoruz ve bu haline kromatin iplik diyoruz. S evresinde kromozomlar kendilerini eşlemiştir. Her ne kadar spagetti tabağına ben kahverengi çizgiler çeksem de eşleme sonucu oluşan yeni yapılar yapışık olarak birbirlerine sentromerlerinden bağlıdır. Dolayısıyla kromozom sayısı aynı kalmış, D N A miktarı iki katına çıkmıştır ve yine aslında kaç kromozom olduğunu ayırt edemiyoruz ve hala kromatin iplik diyoruz bu yapıya. G ikide kromozomlar sarmallar yaparak kısalıp kalınlaşmaya başlar ama her ne kadar ben şekilde net çizdiysem de yine hala kromozomları sayamayız. Aslında mitozun metafazına kadar da sayamayacağız. Çünkü metafaza kadar hem kısalıp kalınlaşma devam ettiğinden hem de kromozomlar tek sıra halinde hücrenin ekvatoruna dizildiği için kimse kimseyi örtmediğinden saymak mümkün hale gelecek ama ancak metafazda. Gördüğünüz gibi çekirdek dışında ve çekirdeğe yakın bir yerde konumlanan sentriol de G ikide kendisini eşlemiştir. Bu şekilde solda bir ve iki olarak numaralandırdığım bir homolog kromozom çiftini görüyorsunuz.
Dikkat ederseniz bu kromozomlarda karakter sıralaması aynı, ancak karşılıklı lokuslarda aynı karakterin farklı genleri olabiliyor. Örneğin birde büyük A, ikide ise küçük A geni var ve kromozomlar kendisini eşlediğinde oluşan yapılar tıpatıp aynı ve biz bu yapılara kardeş kromatit adını veriyoruz. bir ve bir üssü ile iki ve iki üssü kardeş kromatit. Ancak bir grubu ile iki grubu homolog kromozom. Anlaşıldı sanırım. Peki hücre döngüsü neydi? Bir önceki hücrenin mitozuyla oluşan iki yavru hücreden her birinin başına gelen tüm olaylar serisi, yani bu hücre tekrar büyüyüp de bölününceye kadarki olan tüm olaylara biz hücre döngüsü adını veriyorduk. Ve hücre döngüsü interfaz, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi olmak üzere üç alt evreye ayrılıyordu. İnterfaz da kendi içinde G bir, S ve G iki olmak üzere yine üç alt evreye ayrılıyordu. Ve bir hücre ister mitoza girecek olsun isterse mayoza, interfazdaki G bir, S ve G iki evreleri aynıydı. G sıfırda kalan hücreler hariç. Birazdan mitoza gireceğim ve profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden bahsedeceğim ama bu inceleme kolaylığı sağlamak amacıyla ayrılmış evrelerdir. Yoksa mitozun evrelerinin bir apartmanın katları gibi birbirlerinden kesin ayrımları, kesin sınırları yoktur. Ve tıp, diş, eczacılık gibi ya da genel anlamda tıbbi biyolojik bilimler okursanız göreceksiniz ki her bir evrenin de kendi içerisinde bir takım alt evreleri vardır. Ya da bir takım bileşik adlandırmalar yapılmıştır. Prometafaz gibi, yani hem bu evre profazın sonuna hem de metafazın başına ait. Neyse, biz o kadar ayrıntıya girmeyeceğiz burada. İster mitoz olsun, isterse mayoz olsun bu bölünmeler iki ana evre içerir. Çekirdek bölünmesi yani karyokinez ve sitoplazma bölünmesi yani sitokinez. Mitoza geldik. Mitoz biraz evvel de dediğim gibi dört tane evre içerir ama bunlar yapay evrelerdir. İnceleme kolaylığı olması açısından söylenmiştir. Hangi evrelerdir? Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Bu dört evre M evresi olarak adlandırılır ve telofaz sonunda sitoplazma bölünmesi gerçekleşir ve hücre iki hücreye ayrılır mitozda. Aslında M evresi yani mitoz ve arkasından gelen sitokinez hücrenin tüm hayatında çok küçük bir bölümü oluşturur ve bir mitoz sonucunda da iki hücre oluşur. Ana hücrenin hayatı böylelikle sona erer. Peki mitozun özellikleri nelerdir? Bir kere mitoz N, iki N, üç N, iki N eksi bir, iki N artı bir gibi kromozom sayısı ne olursa olsun bütün hücre tiplerinde görülür. Çünkü kromozom sayısı önemli değildir. Neden önemli değildir? Mitoz sonucu oluşan hücreler Ana hücrenin ve birbirinin aynısı kromozom takımlarına sahiptir. Mitoz bir çeşit kopyalama işidir. Sonuçta da birbirinin ve ana hücrenin aynısı iki hücre oluşur. Tabii mutasyon yoksa. Ana hücre ile yavru hücreler arasında başka neler aynıdır? Kromozom sayısı aynıdır, gen dizilimi aynıdır, gen sayısı aynıdır ama oluşan iki hücre yaklaşık eşit büyüklüktedir. Tıpatıp eşit büyüklükte olmadığı için de organel sayıları aynı olmayabilir. Yani birinde bir milyon iki yüz elli altı bin ribozom, diğerinde dokuz yüz seksen sekiz bin ribozom olabilir. Fakat organel çeşitleri aynı olmak zorundadır. Çünkü ana hücreden oluşmuşlardır. Bölünecek olan hayvan hücrelerinde hücre zarının suya karşı geçirgenliği artar. Dış ortamdan hücreye deli gibi su girmeye başlar. Hücre uzantılarını kaybederek gergin ve yuvarlamsı bir görüntü alır. Suyun bir kısmı çekirdeğin içine de girer ve çekirdek sıvısı da jel halinden daha akışkan bir hale geçer ki bu akışkan hale sol hali diyoruz ve çekirdekte aldığı suyun etkisiyle yuvarlaklaşır. Kromozom sayısı değişmez mitozda. Mitoz sonucu oluşan hücrelerde kalıtsal çeşitlilik görülmez. Eğer görülüyorsa bunun nedeni mitoz değil, biraz evvel de söylediğim gibi mutasyondur. Bir hücrelilerde üremeyi yani çoğalmayı sağlar. Mitoz çok hücrelilerde ise büyümeyi, gelişmeyi, yaraların onarımını sağlar. Ayrıca her ne kadar üreme hücreleri mayozla oluşuyorsa da mayoza girecek olan hücreler önce defalarca mitoz geçirirler ve böylelikle mayoza girecek olan hücre sayısını arttırmış olurlar. Bu nedenle mitoz üreme hücrelerinin oluşumuna dolaylı olarak katkıda da bulunur. Ayrıca vücudu en kromozomlu hücrelerden meydana gelen canlılarda mitoz o canlıların üreme hücrelerini de oluşturur. Örneğin erkek arılarda sperm oluşumu mayozla değil mitozla meydana gelir. Çünkü erkek arıların vücut hücrelerinin tamamı en kromozomludur. Mitoz her ne kadar tüm yaşam boyunca devam ederse de en fazla görüldüğü, en hızlı ve en yoğun olduğu dönem embriyonik dönemdir. Mitozun ilk evresi profazdır. Kromozomların kısalıp kalınlaşması profazda da devam eder. Hatırlarsanız G iki evresinde başlamıştı interfazda. Her bir kromozomda bulunan kardeş kromatitler birbirlerine o kadar sıkı yapışmışlardır ki tek bir birim olarak görünürler. Sentriyoller etraflarındaki mikrotübüller ile birlikte belirgin olarak görülür. Sentriyoller yerlerine gitmeye başlamıştır. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erir. Çekirdek zarının parçalanması ile karyoplazma sitoplazma ile karışır. Yani çekirdek sıvısı ile sitoplazma birbirine karışır. İyon dengesi değişeceğinden hücrenin birçok işlevi durur. Endoplazmik retikulum gibi bazı organeller de yıkılarak yok olurlar ve bölünme bittikten sonra her bir hücrede yeniden oluşurlar.
Etraflarındaki sınırlar kalkan kromozomlar, çünkü çekirdek zarı erimiştir, profazın sonuna doğru sitoplazmanın her tarafına dağılırlar. Sentriyoller de kutuplara doğru çekildikçe sentriyollerden çıkan iplikleri adını verdiğimiz mikrotübüller de uzamaya başlar. Profaz sonunda kendine eşlemiş kromozom içerisinde bulunan her bir kromatit sentromer bölgesinin özel bir yeri olan protein yapılı kinetekor adı verilen yerlerinden ipliklerine tutunurlar. Arkadaşlar şu sentrozom, sentriol ve sentromeri lütfen birbirine karıştırmayın artık. Sentriol dediğimiz şey yirmi yedi tane mikrotübülden oluşan silindirik yapı. Bu iki silindirik sentriol etraflarındaki sitoplazma ile beraber sentrozom adını alıyor. Sentromer ise kromozomun iki kolunu birbirine bağlayan yapı ve bunun iki yanında kinetekor denen proteinden oluşan yapılar var ve bu kinetekorlarda İ ipliklerine bağlanıyorlar ve kromozomlar bu şekilde İ ipliklerine tutunmuş oluyor. Tıpkı yerdeki bir kazazedeye helikopterden atılan bir ip ve ucunda bir kanca olduğunu düşünün ve bu kanca kazazedenin kemer tokasına takılsın. İşte bu kemer tokası kinetekor oluyor. Kazazedenin kemeri ise sentromer oluyor ve bu ip ipliği oluyor ve helikopter ise sentrozom ya da sentriol oluyor. Geldik metafaza. Kromozomlar ekvatoryal düzleme dizilirler. Mitokondriler İ ipliklerinin dışına atılırlar. Her kromozomu oluşturan kardeş kromatitlerin tamamı kinetokorlarından İ ipliklerine tutunmuşlardır. Kromozom sayısı en iyi bu evrede saptanır çünkü kromozomlar olabilecekleri en küçük boyuta bu evrede gelirler. Yani metafaz kromozomların en belirgin olduğu evredir. Bu evrede özel kimyasallar kullanılarak kromozom sayısını sayabiliyoruz çünkü metafazı durdurabiliyoruz. Metafazın sonunda her kromozomda bulunan ve kardeş kromatitlerin birbirine bağlı kalmasını sağlayan önce sentromerler birbirinden ayrılır, sonra da kromozomları oluşturan kardeş kromatitler ufaktan ufaktan birbirinden ayrılmaya başlar. Anafaz en kısa süren evredir. Kardeş kromatitler bir anda ve tamamen birbirlerinden ayrılır ve zıt kutuplara doğru giderler. Bu gidiş sırasında sentromerler önde, kromozom kolları arkadadır. Kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılır ayrılmaz artık her birine yine kromozom demeye başlarız. Bu nedenle bu evrede kromozom sayısının geçici olarak iki katına çıktığını söyleyebiliriz. Bu evrede yani kardeş kromatitler birbirinden ayrılıp kromozom sayısı iki katına çıktığında hücre bölünmesini kimyasallar kullanarak yapay olarak durdurduğumuzda Özellikle bitki hücrelerinde çok başarılı bir şekilde poliploidi çalışması yapmış oluyoruz. Bu şekiller iki n eşittir dört kromozomlu bir canlıya aittir. İnterfazın S evresinde kromozomlar kendini eşlemiş ama anafaza kadar kromatit ayrılması gerçekleşmediği için kromozom sayısı iki n eşittir dört halde kalmıştır. Anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığından şu an hücre sekiz kromozomlu gibi görülmektedir. Çünkü ne demiştik? Kromatitler birbirinden ayrıldığı anda artık biz onlara kromozom diyoruz. Hamile kadın doğurduğunda da artık biz ona hamile demediğimiz gibi. Kromozomlar doğurdu, yani bu evre kromozomlar kutuplara ulaşınca sona erer. Telofazda kromozomların spiralleri çözülmeye başlar. Yani kromozomlar tekrar kromatin iplikler haline gelmeye başlarlar bu evrede. İplikleri de kaybolmaya başlar. Profazda çekirdek zarının parçalanmasıyla oluşan kesecikler birleşerek yeni çekirdek zarını oluştururlar. Çekirdekçik de yeniden oluşur. Profazda yıkılmış olan organeller tekrar ortaya çıkmaya başlar. Aslında telofaz birçok yönden profazın tersine olan olayları içerir ve sitokinez hazırlıkları başlar. Sitoplazma bölünmesi olan sitokinez hayvan hücrelerinde boğumlanma şeklinde gerçekleşir. Bu olayda mikrofilamentler, biraz da mikrotübüller rol oynar. Boğumlanma bölgesindeki yüzeysel sitoplazmada aktin iplikleri ve miyozinler toplanmaya başlar. Bunların kasılmasıyla sitoplazma ikiye ayrılır. Bitki hücrelerinde zarın dışında hücre çeperi bulunduğundan boğumlanma görülmez. Ekvatoryal düzlem boyunca kökenini Golgi ve endoplazmik retikulumdan alan bir takım kesecikler toplanmaya başlar ve önce iki adet hücre zarı oluşur. Şekillenen zarlar yanlardaki hücre zarına kadar genişleyip hücre zarı ile birleşir ve bu zarların üzerinde Golgi'den kopan ve içinde pektin, kalsiyum iyonları bulunan keseciklerle oluşan ara lamel ya da pektin lamel denen bir yapı oluşur ve bitki hücresi bir bisküvinin ikiye kırılması gibi iki parçaya bölünür ve böylelikle bitki hücresinde sitokinez gerçekleşmiş olur. Şimdi size Eylül iki bin yirmi birde yayınlanan bir araştırmadan söz etmek istiyorum.
Derin bilgi sahibi olabilmek için araştırmacılar bir amip türünü kullandılar ve amibin bölünme çizgisinde yer alan proteinlerden sorumlu genleri teker teker etkisiz kılarak hangi proteinlerin bölünmede daha etkili olduğunu anlamaya çalıştılar. Fakat hangi proteinin çıkarıldığının bir önemi olmaksızın diğer proteinler bölünme çizgisini oluşturmaya devam ettiler. Araştırmacılar bölünmenin bir domino etkisi gibi tek bir proteinin çıkarılmasıyla bozulmadığını söylüyor. Buna karşılık aynı araştırmacılar tek bir kimyasal sinyale bağımlı olmayan bir sürecin ve mekanik bir sürecin bu olayda iş gördüğünü de saptadılar. Çalışma sonucunda bölünme çizgisinin hayati bir önemi olduğu ve hücrelerin ölümle sonuçlanabilecek yanlış sayıda bir kromozom paylaşımından kaçınmasıyla sonuçlanan doğru bir bölünme yapması gerektiği bulgusuna ulaştılar.
Ortalama bir insan vücudunda otuz yedi trilyon civarında hücre bulunmaktadır ve yine ortalama bir insanda günde iki üç trilyon civarında mitoz bölünme gerçekleşmektedir. Bu bölünmelerde sıklıkla hatalar yapılır ve mutasyonlar oluşur. Bu hatalar ve mutasyonlar genellikle düzeltilebilir ama bazıları gözden kaçabilir. Ola ki bu mutasyonlar üreme hücrelerinde, üreme hücrelerini oluşturan hücrelerde, zigotta ya da embriyonun erken evrelerinde gerçekleşirse evrimsel anlama sahip mutasyonlar ortaya çıkabilir. Bu sayede o popülasyonda rastgele çeşitlilikler oluşmaya başlar. Yaşımız ilerledikçe sorunlu sayıda kromozoma sahip olan hücre oluşturma olasılığımız artar. Bu durum niye? Özellikle kadınlarda yaş ilerledikçe hatalı kromozom sayısına sahip hücrelerin oluştuğunu da açıklıyor. Ayrıca hücreler belli bir sayıya ulaştığında bölünme hızları da azalıyor. E benim boyum niye uzamıyor? İşte bundan. Hücreler belli bir sıklığa ulaştığında bölünmeyi keserler. Şekil bu durumu özetlemektedir. Eğer hücreler kabın yan kısımlarına ulaştığı halde hız kesmeden bölünmeye devam ediyorsa bu durum kanser adını alır. Vücudumuzdaki kanserli hücreler ya dur sinyali yoksunudur ya da bölünme hızları ait oldukları dokunun bölünme programından daha hızlıdır. Eğer kontrolsüz bölünen hücreler bulundukları bölgede kalıyor, kan ya da lenf gibi vücut sıvılarını kullanarak başka kısımlara atlamıyorlarsa iyi huylu kanserlerden söz edebiliriz. Bu iyi huylu kanserler çok önemli değildir. Tabii beyinde olmuyorsa, beyin kapalı bir kutu olduğundan, yani bir kemik kutusunun içerisinde yer aldığından burada iyi huylu bir kanser olsa bile bir takım beyin kısımlarına baskı yapacak ve bir takım sorunlar olacak demektir. Ama onun dışında iyi huylu kanserlerin herhangi bir önemi olmadığını söyleyebiliriz. Ancak kontrolsüz bölünen hücreler bölündükleri yerde kalmayıp kan, lenf gibi vücut sıvılarını kullanıp başka kısımlara, vücudun başka bölgelerine atlıyorlarsa, yani metastaz yapıyorlarsa işte o zaman kötü huylu kanserlerden söz edebiliriz. Asıl problem olan kanser türü bu kanserler. Aslında her gün vücudumuzda bölünme programından sapan hücreler oluşuyor. Dedim ya, iki üç trilyon mitoz gerçekleşiyor vücudumuzda. Neyse ki bağışıklık sistemimiz var da öyle kolay kolay kanser olmuyoruz. Mitozu bir animasyonla toparlayalım.
Mitoz ya da M evresi denilen evre dört alt evreden oluşur. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Profazda kromozomların kısalma ve kalınlaşması devam ederek daha belirgin hale gelirler. Her bir kromozom kendine eşlemiş haldedir ve iki kromatit içerir. Bu kromatitlere kardeş kromatitler denir. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erir, sentrozomlar ipliklerini düzenlemeye başlarlar. Metafazda kromozomlar ekvator düzlemine dizilir.
İpliklerine sentromerlerindeki kinetokorlardan tutunurlar. Anafazda kardeş kromatitler metafaz sonunda gerçekleşen sentromerlerin ayrılması sonucu birbirlerinden ayrılarak zıt kutuplara giderler. Ve telofazda artık kromozom adını alan yapılar zıt kutuplarda toplanırlar. Yeniden çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. Sitoplazma bölünmesi hazırlıkları başlar. Kromozomlar tekrar kromatin iplik haline gelirler. Sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleşir. Böylece iki yavru hücre oluşur.
Mayozu bir sonraki videoya bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.